Kızım çocukluğunda bile küsmedi bana.
Ne kadar değişik turlar yapıyorlar artık.
Milano'yu niye düşünmüyorsun yenge? Moda haftası var.
Milano. İyi fikir Zübeyir. Ay ne zamandır gitmiyoruz oraya. Pelin çok sever orayı.
Ne? Sen kız için mi bakıyorsun?
E herhalde Rıza, herhalde. Yani şu halde bir de seyahat düşünecek durumum yok.
Hiç akıllanmayacaksın değil mi? Çocukluğundan beri böyle böyle şımarttım bunu. Üzüldü elbise, ağladı oyuncak. Sen başka türlüsünü bilmiyorsun değil mi?
Ben tek başıma mı yaptım Rıza? Sen beş yaşındaki kıza at aldın.
Midilli.
Tamam, hata yapmışım. Bir daha yapmam.
Rıza'cığım, Pelin benimle konuşmuyor. Telefonlarıma da çıkmıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben kızımla görüşmezsem çok kötü olurum. Sen de bir çare bul lütfen.
Ya ben yarın bir işim var, onu halletmeye Adana'ya gideceğim. Gitmişken anamı da getireyim diyorum.
Yani ne gerek var canım şimdi? Yani şey diye dedim, bu kadar derdimiz var diye dedim ya.
Yani laf mı şimdi bu söylediğim?
Hayır, yok yani. Yaşlı kadın Rıza, yormayalım ta buraya kadar değil mi?
Niye yorulsun ya? Yürüyerek mi geleceğiz? Uçakla geleceğiz. Kızım babaannesine dayanamaz. Gördü mü yumuşar. Onun için de istiyorum. Yürü Zübeyir.
Hayır. Ne yap, ne et, hallet bu işi. Bir de kayınvalidemle uğraşamam yani.
Merak etme yenge, o iş bende.
Ay, ben onunla uğraşacağım. Zübeyir, nasıl ya? Niye halledemedin? Gidiyor musunuz şimdi Adana'ya?
Ne yapayım yenge? Oradaki işleri hallettim. Belgelerini hemen faks çektim. Ama işte gideceğiz, anamı getireceğim diye tutturdu başkanım.
Başka bir şey uydursaydın Zübeyir.
Kurban olayım, ne uydurayım da uçağa bomba ihbarı mı yapayım, ne yapayım?
Zübeyir, bir su getireceksin ya. Kuyudan mı çekiyorsun?
Geliyorum başkanım. Bir dakika. Başkanım bir tek şey için iptal eder seyahatini. Pelin ya da sen hastalanacaksın yenge.
Aa, Allah korusun Zübeyir.
Yok ya, sahtesine yani, madiden hastaymış gibi.
Yani o benim de aklıma gelmişti daha önce de. O ne öyle okula gitmek istemeyen çocuklar gibi.
Ha.
Neyse hadi götür sen suyunu. Ben de çocukça yapmam. Gayet profesyonelce yaparım. Olabilir aslında. Niye olmasın?
Aha Rıza, e, şey diyeceğim sana. E, güneş kremini aldın mı? Ne zaman Adana'ya gitsen böyle kömür gibi dönüyorsun ya, o yüzden dedim.
Ne güneş kremi ya? Turist gibi sokakta dolaşacak halim yok ki. Anamı alacağım döneceğim.
Tamam.
Allah'a ısmarladık yenge.
Güle güle Zübeyir. Ay öksürmekten de güle güle diyemedim Zübeyir'e. Ay. <coughs>
Ne bu öksürük kuru kuru?
Ay içim ürperdi. Kırıklığım var gibi ya.
Ya yat, istirahat et, dinlen, bir ilaç al, bir şey yap.
Oh. Tamam ben neyse size hadi güle güle. Biraz dinleneyim ben. <coughs> Ay Allah ya.
Hadi dikkat et kendine.
Aha. Hadi. <coughs> Şey yaparım ben. Ay.
Leyla teyzeciğim? Ne? Annem mi hasta? Emin misin önemli bir şey olmadığına? Tamam. Tamam sen çıkabilirsin, ben hemen geliyorum. Annem nerede? İçeride efendim. Anne!
Yavrum. Kalkamıyorum kusura bakma.
Ya Leyla teyzeyle konuştum. Önemli bir şey değil dedi ama anne sen hiç iyi görünmüyorsun.
Değil mi? Üşütmüşüm biraz. Bir de üstüne üzüntüyle stres de gelince bünyem zayıf düşmüş. Serum verdiler. Birkaç güne kadar toparlarım. Yani babanlar da yok bu arada kızım.
Ay anne arasaydın ya beni.
Yavrum, arıyorum açmıyorsun ki. Ben de ne yapayım? Leyla'yı aradım.
E mesaj atsaydın. Ya böyle şeyi açmamak olur mu?
Pelin'cim seni yeterince üzdük zaten. Bir de ben bu durumda şey yapmayayım seni dedim.
Ya Leyla teyze öyle kötü bahsetmedi ama anne hiç iyi görünmüyorsun. Sen kalk hastaneye gidiyoruz.
Yok, yok yani sadece takatim yok. Ya buradan mutfağa gidemiyorum yani. Ama bir iki güne kadar toplamazsam eğer gideriz o zaman, tamam mı çocuğum?
Dur ben bir ateşine bakayım senin. Aa, yok ateşin de yok. Ya benim dudaklarım mı sıcak acaba?
İçim yanıyor benim ama. Yavrum, çok mu üzüldün bana bir şey olacak diye?
Ay anne herhalde. Yani nasıl geldiğimi bilemedim.
Ya ben? Ya ben? Üç günlük dünya. Senden ayrı gideceğim, dargın gideceğim. O kadar üzüldüm ki.
Anne abartma. Nasıl lafı öyle?
Yavrum, alışık değilim ben senden bu kadar ayrı kalmaya ama.
Ben de sizin arkamdan iş çevirmenize alışık değilim anne. Yani size de güvenemeyeceksem...
Evet canım. Ama artık sen buraya geldin. Barıştık ya. Bir daha da bu konuları fazla şey yapmayız değil mi?
Anne geldim, tamam geldim.
Hı.
Yani ben daha barışmaya hazır değilim. Çok kırdınız beni.
Pelin'cim, ben birazcık daha böyle toparlayınca kendimi Milano'daki moda haftasına gideriz senle diyorum ha. Ne dersin?
Anne.
Tamam, tamam, tamam canım. Sen sinirin geçsin de sen birazcık daha canım benim.
Ben şimdi sana çok güzel bir sebze çorbası yapacağım.
Aa, sen mi çorba yapacaksın?
Hı. Restoranda çalışırken öğrenmiştim.
Ah canım, çorba yapacak annesine. Tamam çocuğum. Tamam. Hmm.
Oh oh.
Yavrum artık almayayım ben, fazla geldi.
Aa anne vitamin deposu bu, yiyeceksin. Fazlasından bir şey olmaz.
Ay.
Oh be. Sizi böyle gördüm ya. Oh.
Ah Rıza, gitmediniz mi siz Adana'ya?
Ya Süheyla sabah seni öyle görünce bir de öksürdün öksürdün. Leyla Hanım da arayınca atladık döndük.
Yengem geçmiş olsun. Uçaktan indik yemin ediyorum.
Sağ ol Zübeyir, sağ ol.
Kıyamaz o anasına babasına. Kıyamaz.
Rıza, bak çorba yaptı.
Yapar tabii. Kimin kızı o?
Ay yapmayın böyle, ağlatacaksınız beni.
Ağlama. Dayanamam ağlama. Kıyamam sana.
Kıyamazsınız, kıyamazsınız da arkamdan bir sürü iş çevirirsiniz değil mi?
Ya tamam bitti gitti artık uzatma. Tamam bitti.
Bitmedi baba. Yani benim sinirim hala tam geçmedi.
Geçer geçer. Geldin ya o da geçer.
Geldim ama gitmem lazım. Benim bugün çok önemli bir randevum var.
Tamam çocuğum.
Annem sana emanet.
Merak etme.
Çok teşekkür ederim çocuğum. Hadi görüşürüz. Ay, biraz daha uzanayım. Ay Rıza çok fenayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.